Merhaba, Dünya Holding A Ş eski adıyla Selçuk Gıda bir Ocak iki bin yirmi beş otuz Eylül iki bin yirmi beş dönemine ait finansal tablosunu açıkladı. Peki detaylar neler? Hemen inceleyelim. Toplam dönem varlıklar otuz Eylül iki bin yirmi beş bir milyar kırk iki milyon. Toplam duran varlıklar yüz elli milyon beş yüz bin. Toplam varlıklar bir milyar yüz doksan iki milyon. Toplam kısa vadeli yükümlülükler yirmi dört milyon dört yüz yetmiş dört bin. Toplam uzun vadeli yükümlülükler ise seksen dokuz milyon altı yüz elli bin. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar bir milyar yetmiş sekiz milyona yükselmiş durumda. otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle üç yüz doksan bir milyon dokuz yüz yirmi yedi bindi. Net dönem karı üç yüz otuz milyon yedi yüz yetmiş bir bin. Geçmiş yıllar karları üç yüz otuz iki milyon yedi yüz otuz üç bin. Kapsamlı gelir tablosuna baktığımızda ise brüt kar iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında beş milyon sekiz yüz on dört binlik zarar iken iki bin yirmi beşin ilk üç döneminde üç milyon sekiz yüz on bir binlik brüt kar mevcut. Esas faaliyet karı iki bin yirmi dördün ilk üç döneminde on altı milyon altı yüz yirmi sekiz binlik zarar. iki bin yirmi beşin aynı döneminde ise yirmi milyon kırk bir binlik esas faaliyet zararı mevcut. Finansman gideri öncesi faaliyet karı ise iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında on yedi milyon yüz kırk binlik kar bulunurken iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında dört yüz yedi milyon sekiz yüz doksan altı bin. Dönem karı iki bin yirmi dört ilk dokuz ayında dört milyon dört yüz altmış dokuz bin iken iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında üç yüz otuz milyon yedi yüz yetmiş bir bine yükselmiş durumda. Toplam kapsamlı gelir ise iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında dört milyon dört yüz elli iki bin iken iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında üç yüz otuz milyon sekiz yüz yetmiş bin. Peki daha önceki finansallarla karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? Net satışlar çeyreklik olarak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde sıfır nokta sıfır iki milyon. iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde ise on bir nokta kırk beş milyon. Net satışlar yıllıklandırılmış iki bin yirmi beş üçüncü çeyreği için elli beş nokta doksan yedi milyon. iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise yüz dokuz nokta doksan dört milyon. Son dört çeyrekte yüzün altında. FAVÖK çeyreklik olarak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde eksi on yedi nokta on milyon, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise eksi beş nokta otuz altı milyon. Son çeyrek negatif FAVÖK çeyreklik. Yıllıklandırılmış ise iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde eksi on beş nokta yetmiş beş milyon, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise on nokta doksan iki milyon. Son dört çeyrek negatif. Net kar çeyreklik olarak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreği için yüz altmış sekiz nokta yirmi sekiz milyon, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise eksi altı nokta yirmi altı milyondu. Son dört çeyrekte pozitif. Net kar yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde beş yüz yedi nokta elli iki milyon, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise kırk dokuz nokta altmış beş milyon. Son dört çeyrekte yüzün üzerinde net kar yıllıklandırılmış. Öz kaynaklar iki bin yirmi beş üçüncü çeyreği için bir milyar yetmiş sekiz milyon, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise yüz otuz milyondu. iki bin yirmi ikinin birinci çeyreğinde ise elli yedi milyondu. elli yedi milyondan buraya geldi. üç buçuk sene içerisinde yaklaşık. Karlılık açısından incelediğimizde ise brüt kar marjı Çeyreklik olarak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yüzde yüz, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise eksi yüzde otuz sekiz nokta on bir. Son iki çeyrekte yüzde ellinin üzerinde brüt kar marjı çeyreklik. Brüt kar marjı yıllıklandırılmış iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yüzde on bir nokta elli dokuz, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise yüzde on sekiz nokta yetmiş bir. Son iki çeyrekte toparlanma görülüyor. FAVÖK marjı çeyreklik iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde eksi yüzde yetmiş dokuz bin beş yüz on altı ancak iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde eksi yüzde kırk altı nokta seksen. FAVÖK marjı yıllıklandırılmış olarak iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde eksi yüzde yirmi sekiz nokta on dört, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise yüzde dokuz nokta doksan üç. Son dört çeyrekte negatif durumda. Net kar marjı çeyreklik iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yüzde yedi yüz seksen iki bin altı yüz altmış beş nokta kırk yedi, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise eksi yüzde elli dört nokta altmış dörttü. Net kar marjı yıllıklandırılmış iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yüzde dokuz yüz altı nokta seksen üç, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise yüzde kırk beş nokta on altı. Son dört çeyrekte yüzde iki yüzün üzerinde net kar marjı yıllıklandırılmış. Öz sermaye karlılığı yıllık iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yüzde seksen üç nokta doksan dört, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise yüzde kırk altı nokta otuz sekiz. Özellikle son üç çeyrekte yüzde seksenin üzerinde. Çarpanlar olarak bakacak olursak borç ödeme süresi iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yirmi bir nokta otuz, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise yirmi altı nokta seksen beş, iki bin yirmi beş birinci ve iki bin yirmi beş ikinci çeyreklerinde kırkın üzerindeydi. Alacak tahsil süresi iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yirmi dört nokta seksen beş, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise yirmi iki nokta seksen iki. Geçen senenin aynı dönemine göre artış bulunuyor. Hisse başı temettü sıfır nokta sıfır bir iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde ve iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde. Hisse başı kar yıllıklandırmış iki bin yirmi beş üçüncü çeyreğinde yirmi üç nokta sıfır yedi, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreğinde ise iki nokta yirmi altı. Son üç çeyrekte onun üzerinde. Özellikle hisse başı kar son dört çeyrekte yedinin üzerinde. Peki Dünya Holding A Ş'nin bir Ocak iki bin yirmi beş otuz Eylül iki bin yirmi beş arası faaliyet raporunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. Dönem içi önemli gelişmeler başlığı altında Selçuk Gıda Endüstri İhracat İthalat A Ş adıyla Dünya Yatırım Holding A Ş'nin otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihli finansal tabloları esas alınarak tüm varlık ve yükümlülüklerini aktif ve pasifleriyle birlikte devretmiş ve birleşme işlemini onaylamıştır. Bu birleşme sonucunda şirketin ünvanı Dünya Holding A Ş olarak değiştirilmiştir. Paragrafı dikkat çekiyor. Peki Dünya Holding ile ilgili yakın dönemde çıkan haberler neler? otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihli kod değişikliği bildirim bulunuyor. Kapta işlem kodu değişen pay özet bilgi. Borsamız alt pazarında işlem görmekte olan Dünya Holding A Ş'nin mevcut S E L G D işlem kodu bir Ekim iki bin yirmi beş tarihinden itibaren geçerli olmak üzere DUNYH olarak değiştirilecektir şeklinde. Bir diğer haber ise bir Ekim iki bin yirmi beş tarihli birleşme işlemlerine ilişkin borsa duyurusu. Dünya Holding A Ş'nin Dünya Yatırım Holding A Ş'yi devralması suretiyle gerçekleşen birleşme işlemine ilişkin pay dağıtımına bir Ekim iki bin yirmi beş tarihinde başlanacağına ilişkin açıklaması bir Ekim iki bin yirmi beş tarihinde saat on yedi otuz dört on beşte KAP'ta yayınlandığından iki Ekim iki bin yirmi beş tarihinde BIST pay endekslerinin hesaplanmasında Dünya Holding A Ş'nin paylarının sayısı otuz altı milyon yedi yüz otuz iki bin iki yüz doksan dokuz virgül altmış üç, fiili dolaşımdaki pay oranı yüzde elli dokuz olarak dikkate alınacaktır. Öz sermaye hallerinde payların teorik referans fiyatlarının belirlenmesi konulu düzenlemenin dokuz nokta iki nokta maddesi gereğince Dünya Holding A Ş paylarının bir Ekim iki bin yirmi beş tarihli kapanış fiyatı iki Ekim iki bin yirmi beş tarihinde teorik fiyat olarak alınacaktır şeklinde. Dünya Holding A Ş ile ilgili bir diğer yakın dönem haber ise otuz Ekim iki bin yirmi beş tarihine ait şirketin T F R S on uyarınca yatırım işletmesi olarak faaliyet göstermesi hakkında özel durum açıklaması. Şirketin faaliyetlerinin mahiyeti itibariyle bu kapsama girebileceği tespit edilmiş. Bu çerçevede şirketin finansal raporlamasının Türkiye Finansal Raporlama Standartları kapsamında yayınlanan T F R S on Konsolide Finansal Tablolar Standardı uyarınca resmi olarak bir yatırım işletmesi olarak sınıflandırılmasına ve raporlamasına bu statüye uygun olarak devam edilmesine, yatırım işletmesi statüsünün benimsenmesine paralel olarak T F R S onda belirtilen ve yatırım işletmeleri için zorunlu kılınan muhasebe politikanın uygulanmasına, bu doğrultuda muhasebe politikalarının uyumlaştırılmasına ve gerekli iç prosedürlerin oluşturulmasına oy birliğiyle karar verdiğini belirtiyor şirket. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.